Merhaba arkadaşlar. Yeni bir 10 kelimeyle daha karşınızdayım. Durmuyoruz, devam ediyoruz. Söz verdiğimiz gibi kelimeleri eklemeye devam ediyoruz. Arkadaşlarımıza yetiştirmeye devam ediyoruz. Daha çok kelime, daha çok öğrenmek demektir. Daha <laughs> aynı zamanda benim için de ifadesi daha çok çalışma ve daha çok yol olmak demektir. Bu arada 511 abone olmuşuz. Gün geçmiyor ki büyümeyelim. Her hafta üzerine koyarak gidiyoruz sizler sayesinde. Öncelikle sizlere teşekkür etmek istiyorum. Her dersin başında olduğu gibi. Çünkü sizler destek oluyorsunuz bu işlere. İkinci olarak her zamanki gibi bekliyorum. Oraya bir like, bir yorum atmanızı bekliyorum. Ve sonra devam ediyorum. Evet, bekledim. Like ve yorum bekledim. Bu arada Spotify'da bulamayanlar var. İngilizce kelimeler diye aratırsanız bulursunuz arkadaşlar. Zaten oradaki profil resminden de aynısı olduğunu görürsünüz. Spotify'dan dinleyenler için de YouTube'da çağrışımlarıyla yds kelimeleri. Onu da oradan bulabilirsiniz. Kelimeler yine bugün kelimelerimiz çok güzel. Gerçekten tam böyle yaraya ilaç olacak şekilde sizin yds kelimelerinde çıkabilecek kelimeler. Lütfen iyi dinleyelim, iyi bir şeyler yapmaya çalışalım ve sınavlarımızı yüksek alalım. Sınavlardan sonra unutmak yok arkadaşlar. Sınavlardan sonra yorumlarda buluşuyoruz. Eğer işinize yaradıysa, eğer sınavda orada o kelimeyi gördüğünüzde benim bu anlatımım, bu ses tonum, bu yükselmelerim ve düşmelerim o an sizin <laughs> aklınıza geldiyse, öyle bir komik an oluştuysa lütfen bunları yazın. <laughs> Çünkü ben de merak ediyorum. Benim de aklıma geliyor çünkü. Hani ben anlatsam bile bir yerde gördüğüm zaman ondan sonra direkt o, çünkü beynimize bu hikayeleştirilmiş olarak kaydedildiği için bu hikayeler aklımıza geliyor. Neyse ya, çok gevezelik ettim. Konuşmayı da seviyorum bu arada. Ne yapayım? Konuşmayınca da olmuyor. Capability, yetenek demektir. Zaten kapasiteden aklınıza gelecek. Bu gencin kapasitesi ancak bu kadar. Yetenek fukarası, yetenek. Capability yetenek demektir. Kapasiteden aklınıza. Bu gencin kapasitesi ancak bu kadar, yetenek fukarası. Bakıyorsun zaten elindeki topları düşürmüş. Düşmeye de böyle yeltenmiş. Bu arada şunun da haberini vereyim arkadaşlar. Elimizdeki çizimler bittikten sonra artık bundan sonra şeye geçiyoruz. Grafik tablet aldım bir tane. Bundan sonra da dijital çizime geçiyoruz. Daha güzel olacak, daha renkli olacak, daha canlı olacak. Akılda kalıcılığı daha çok arttıracağız.
Content, memnun, içerik. Burada içerik anlamını biliyorsunuz. Memnunu anlamını çok bilmiyor olabilirsiniz. Şimdi konutların içerikleri endüstriye uygun değildi. Content ya, konutların içerikleri endüstriye bak. Konut, and endüstri. Konutların içerikleri endüstriye uygun değil. Zaten content içerik demekti. Memnun anlamında şey yapmak için de İngiliz kontu en sonunda memnun kaldı yapılan işlerden. Bak kontu ya, İngiliz kontu en sonunda memnun kaldı yapılan işlerden. Ya konut ve endüstri birleşip konutların içerikleri endüstriye uygun olur mu? Olmaz. Çünkü konutların odaları vardır. Ondan sonra ne bileyim küçüktür odaları, şey olmaz. İçeriye elemanları yerleştiremezsin. Kapasitesi bellidir hani. Capability neydi? Kapasite yetenekti bu arada. Duplicate, duplicate, duplicate diye yazılıyor. Kopyasını yapmak. Şimdi düpedüz, düpedüz kopyasını yapmış bu zaten liyakata uymaz. Şimdi evet, gerçekten saçma benzetmelerimizden birisi. Duplicate, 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 düpedüz. Şimdi düpedüz ve liyakat. Bak düpedüz kopyasını yapmış. Bu liyakata uymaz. Evet. Zaten daha önce bir ara koyun klonlanmıştı değil mi? Duplicate edilmişti hani. Klonlamış. Kopyasını yapmış. Düpedüz liyakat, düpedüz kopyasını yapmış. Liyakata uymaz. Şimdi bunların arkadaşlar bu arada bunun üzerinden de kelimeleri inceledikçe ufak infolar da veriyorum. Neden? Şimdi bu kelimeler arkadaşlar, bu kelimeleri hani bir kere burada duydunuz. Okey, çok iyi hocam akılda kaldı falan. 3 gün sonra hatırlayamazsın arkadaşlar. Niye hatırlayamazsın? Çünkü bunu tekrar etmen lazım. Bir şeyi tekrar ettiğinde bunun kalıcılığını çok güzel. Bizim kelimelerimiz zaten anlatım şekli kalıcılığı üst seviyeye çıkıyor. Siz bu kalıcılığı tekrarlara daha da üst seviyeye taşıyorsunuz. Lütfen dediğime uyun. Immense, immense diye yazılır. Kocaman anlamındadır. Bu kocaman piyano aşağı inmezse biz ne yaparız? Immense. Bak bu kocaman piyano, immense kocaman demektir. Bu kocaman piyano aşağı inmez. İnmez abi bu aşağı. Zaten piyanolar hani bir yere yerleştirirken duvar falan kırılıyor. Sonra üzerine duvar şey alınıyor ya da kapılardan falan geçmesi çok zor. Hani bir yere yerleştirildikten sonra çıkartılması da çok zor. O yüzden de piyano hani yani kocaman olur piyano. Bu koca piyano, bu koca piyano aşağı inmez. İnmez abi bu aşağı. Koca piyano.
Industrious, industrious diye yazıyor. Industrious diye çalışkan demektir. Hindu, Hindu. Baştaki Hindu deyince Hindu aklınıza gelmiyor. Hindular tourist, tourist diye yazıyor ya. Hindular turistlere göre çok çalışkandı. Bakıyorum Hindular gerçekten ellerinde bir şeyler var, satış yapıyorlar etrafa, ne bileyim kendi ekmek paralarını kazanmak. Turistlere bakıyorsun elinde bavulla geziyor abi. Şimdi bu olmaz. Yani elinde bavulla geziyorsun okey ama ya Hindular o zaman turistlere göre daha çalışkandı. Hindular turistlere göre daha çalışkandı. Çalışkan demektir. Hindular turistlere göre daha çalışkandı. Arkadaşlar bu kelime önemli bir kelime. Yani bu kelime soru çözdürebilir. Dikkat edin. Realistic zaten realist olan derler ya, realistik gerçekçi bir görünüşü vardı. Realistik gerçekçi bir görünüşü vardı. Bunu zaten genelde Türkçe'de de kullanıyorlar. Hani oradan aklınıza çağrışım yaptırmak istedim. Akılda kalıcılığı yüksek bir kelime zaten büyük ihtimalle biliyorsunuz. Realistik gerçekçi. Realistik aynadaki görüntüsüne bakıyor. Realistik gerçekçi bir görünüşü vardı. Magnify, magnify, magnify'ye diye yazılıyor. Büyütmek anlamında. Şimdi buzdolabının üzerindeki magnetler nifak tohumlarını büyüttü. Buzdolabının üzerindeki. Şimdi büyük ihtimalle buradaki buzdolabının üzerindeki magnetler eşlerin birbirine laf sokmak için bir aracı konumda gelmiş. Mesela şuradaki bir söz buraya magnet bir söz atıyor. O da ona bir söz atıyor falan. Yani buraya geliyor ki sen benim hayatımı yedin çilekeş diyor. Öbürü de diyor ki ben olmasaydım sen nerelerdeydin falan gibi böyle özlü sözler paylaşıyorlar. Yani buzdolabının üzerindeki magnetler nifak tohumlarını büyütmüş. Büyütmek anlamında. Buzdolabının üzerindeki magnetler nifak tohumlarını büyütmek. Magnify, magnify, magnify'ye. Bu büyütmek demektir. Zaten magnet, buzdolabının üzerindeki magnetler nifak tohumlarını, nifeye var, nifak tohumlarını büyüttü eşin arasındaki, iki eş arasındaki. Buzdolabı var, eşler var karşılıklı birbirlerine büyük ihtimalle laf söylüyor. Postpone. Şimdi bunu hemen aklınıza kaldı değil mi? Postaları ona diyerek erteledi. Posta almazsanız ertelenir. O ne? Postaları, bak postaları zaten bize bakıyorsun postacı var. Posta bize posta getirmiş. Postacı bize posta getirmiş. Yani mektup getirmiş gibi. Postaları o ne diyerek erteledi. Almamış adam hani. Bu ne ya? O ne diyerek tamam ben sonra alırım diyerek hadi görüşürüz kardeşim diyor. Artıyor. Postpone. Postaları bak. Postaları o ne diyerek erteledi, almamış. Tamam ya ben bilmiyorum benim değil falan deyip hani ertelemiş. Kabul etmemiş, ertelemiş.
Presentable. Presentable düzgün bir görünüş değil mi ya? Presentable takım elbise giymiş. Hani presentable görünüşü demez mi? Bir iş görüşmesine falan giderken ya da gördüğümüzde. Presentable görünen takım elbise adam düzgün görünüşlü, iç açıcıydı. Presentable düzgün görünüş demekti. Bunları direkt Türkçe kullanım şekillerinden çağrışım yaptırıyoruz. Hani bizde de kullanılan şekliyle. Stun şaşkına çevirmek arkadaşlar. Sütun diye yazılır. S-T-U-N diye yazılır. Aa, evin sütunları çapraz. Şaşkına döndüm. Stun sütun, yazı sütun ya, sütun, evin sütunları. Evin sütunlarına bakıyorum çapraz. Ben çapraz evin sütunlarını neye dönerim? Şaşkına dönerim. Bu nasıl mimari abi? Evin sütunları dik olur. Yere 90 derece, hatta yere birbirlerine 90 derece olur. Kiriş ve sütunlar. Yere 180 derece mi oluyor? Direkt dikme şeklinde. Hayır, 90 derece oluyor. Yerle şey arasında 90 derece, 180 derece yatay olur. Tamam. Yere 90 derece şekilde yukarı çıkar. Bakıyorsun sütun, stun, sütun. Sütunlar nedir? Sütunlar evin sütunları çapraz diyor. Normal dik olması lazım, çapraz. Ben burada neye dönerim? Şaşkına dönerim. Stun şaşkına dönmek. Evet arkadaşlar, burada şimdi gelelim şeylere. Birkaç yorumda gördüm arkadaşlar. Hani ya hocam unuttuk mu unutmadık mı bilemiyorum diyor. Hani öğreniyoruz ama çabucak. Arkadaşlar bakın, tekrar ederseniz, bunları tekrar ederseniz unutmazsınız. Bunları tekrar çok kolay. Yani şöyle bir şey. Hemen orada sütun, stun, sütun, ha, tamam sütun, sütunlar çaprazdı, şaşkına çevriliyordu. Tamam, böyle hani çok kısa sürede <laughs> benim oğlanın sesi geliyor, koşuyor. Çok kısa sürede bunları tekrar edebilirsiniz. Hani postpone, ha, postaları ona diyerek erteledi, kabul etmedi, ha, ertelemekti, tamam. Böyle diyerek tekrar tekrar ederseniz bir defter tutup bu defterin her bir sayfasını yarıya böldünüz. Ve bir sayfaya iki tane kelime koyuyorsun. Bir yarıya bir kelime, bir yere bir kelime. Oraya kendiniz bir çizim yapın basit. Oraya kendiniz bir iki cümle yazmaya çalışın. Bir şeyler yapın. Yani buradaki amaç ne zaten? Benim sizin geçmiş yaratmaya çalışıyorum İngilizce kelimelerle. Ve unutmayı engellemek, çok kelime ezberlemek için. Bu şekilde de ana dilimizden yararlanarak, aslında burada yaptığım şey ana dilimizden yararlanarak İngilizceyi öğrenmeye çalışıyoruz. İngilizce kelimeleri öğrenmeye çalışıyoruz. Çağrışımlar yaptırarak. Bazı arkadaşlar kökenlerine inerek öğrenmesi var. Bazı arkadaşlar işte böyle çağrışımlar yaptırarak. Bu öğrenme yöntemi çok hızlı öğrenme yöntemidir. Ama tek dezavantajı bunu tekrar etmemiz gerekiyor. Tekrar etmediğimizde nankör bir öğrenme yöntemidir. Arkadaşlar tekrar edelim. Tekrar ettiğimiz sürece, bakın bir size bir tüyo vereyim. Tekrar ettiğimiz sürece kesinlikle ama kesinlikle unutmayacağız. Bunu buraya yazın. Hocam söyledi dersiniz. Hocam söyledi dersiniz. Unutmayın. Bu arada Bu arada lütfen yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Evet. Bir yorum atalım, like atalım arkadaşlar. Hadi. Eğer ki yorum ve like atmaya devam edersek biliyorsunuz bu iş büyüyecek. Bu iş ne kadar çok büyürse o kadar çok kişiye ulaşacak. Ve bizler o kadar çabuk büyüyeceğiz. Daha çok video atacağız. Daha çok şeyler yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benim anlatımımdan yana <laughs> hala kısık ses kaldım. Benim anlatımımdan yana bir sıkıntı varsa lütfen kusura bakmayın. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Her zaman daha iyi yapacağım. Her türlü eleştirinize açığım. Şimdiye kadarki olumlu dönüşlerinizden, olumsuz da olsa hiç sorun değil. Olumlu olumsuz dönüşlerinize çok teşekkür ederim. Olumsuzlar beni geliştirir, olumlular beni yüceltir, gururlandırır. Hepsi kabulümdür. Görüşmek üzere.